Öncelikle merhaba diyerek videoya başlamak istiyorum. Birazcık hastayım. Hiç halim yok. Bu saate kadar hiç bilgisayar bile açamadım. Ama ve lakin bir şeyleri bir ucundan olsun tutmak istedim. Aslında bugün konuşacak çok fazla konum var. Anlatmak istediğim çok fazla şey var. Nereden başlayacağımı, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Çok fazla konuşasım var kısaca ya. Böyle uzun uzun anlatasım var. Bir uygulama yükleyeceğim. Uygulamayı yüklerken çok fazla konuşurum diye düşünüyorum. Zaten yükleme aşamaları birazcık fazla böyle uzun sürdüğü için. Bugün bir haber görmüştüm. 20 yaşında bir tane kız intihar etmiş. O beni çok etkiledi. Hani duygusal olarak manipüle edilmek çok kötü bir şey. Bunu neredeyse hepimiz yaşamışızdır. Maalesef bazıları bu sürecin üstesinden gelemiyor, atlatamıyorlar. Aile, arkadaş, bunlar hani çok önemli şeyler. Bazıları ömrünün sonuna kadar bunlarla savaşmak zorunda kalıyor. O kadar zor bir durum ki hani çok üzüldüm ya. Aşırı çok üzüldüm. Zaten hastaydım. Böyle yorgunluk, hastalık, kırgınlık ne derseniz artık böyle. Üstüne bu haberi görmek beni mahvetti. Gerçekten mahvetti. Sabahtan beri sosyal medyada kızın hesabına bakıyorum. Böyle fotoğraflarına bakıyorum. O gözündeki ışıltıya bakıyorum. Böyle bir şey yapacak kız gibi değil asla. Asla değil. Çok üzüldüm. Allah yardımcısı olsun. Yani çok kötü bir şey. Lütfen. Hani aile çok önemli. Yani kötü aileleri bunu anlatamazsın zaten. Gidip de hani senin kız bak şöyle durumda falan desen umurunda olmaz büyük ihtimal. Tabii sonunda ah kuzum falan filan diye ağlar ama o zamana kadar sen neredeydin? Ya böyle durumda insanlar böyle hep çocukların yanında olması gerekiyor. Ne olursa olsun her zaman çocukların yanında olması gerekiyor. Çocukların bir şey olursa bak kızar. Yani insanız sonuçta. Kızar ama ne olursa olsun benim arkamda dağ gibi bir ailem var diyebilmesi gerekiyor. Benim ailem beni seviyor. Başka kimse beni yıkamaz diyebilmesi gerekiyor. İnşallah böyle insanların hani çocuğu olur. <laughs> Böyle insanlar çocuk yapar bir tek. Allah bir tek onlara verir. Başka bir şey diyemiyorum ya. Çok fazla diyecek şey var. Çok fazla konuşacak şey var. Dediğim gibi biraz da hasta olduğum için toparlayamıyorum cümleleri. Ama çok üzgünüm. Çok üzüldüm. Bu bildiğiniz hani duygusal manipülasyon ya silah gibi. Silah çekip atarsın bir anda öldürürsün. Bu az az öldürüyorsun. Hani aslında sen hiçbir şey yapmıyorsun ama en büyük payda senin oluyor. Allah böyle insanlardan uzak tutsun. Bunlar kendilerine yapsınlar ya. Ne yapacaklarsa kendilerine yapsınlar. Zaten böyle yapan insanlar da hani sevmek, sevilmek nedir bilmeyen, genelde bazı şeylerle karşısındaki insanın böyle gözünü boyamaya çalışan insanlar. İlk başta göz boyuyorlar. Sonra suçluyorlar. Bir sürü şey. O kadar çok fazla şey ki. Bu şekilde. Neyse konumuya gelelim ben. Burada Benjamin Bey diye bir tane kanal sahibi bana şey dedi işte, videolarınız çok güzel ama ekran kaydı, bilgisayarın ekran kaydı şeklinde bir program kullanıp da ekran kaydı yapabilirsiniz. O şekilde paylaşım yapabilirsiniz dedi. Bu fikir için teşekkür ederim. Bu benim aklıma hiç gelmemişti. <laughs> Beyefendiye tekrar teşekkür ederim. O programı deneyeceğim. Bulmaya çalışacağım. OBS diye hatırlıyorum ismini. OBS indir diyelim. Bakalım. Nişanlım senin bilgisayar bunu kaldırmaz dedi. Birlikte indirelim falan dedi. Ben ilk önce bir kendim deneyeyim. Olmazsa bir de onunla denerim. Hem daha iyi olur. Siz de daha iyi anlamış olursunuz. Ya ben biliyorum çok iyi anlatamıyorum. Farkındayım. Ben de tam bilmediğim için hani kusura bakmayın. Ama ben öğrendikçe size daha iyi şeyler, hani daha tekrar video çekerim. Daha güzel bir şekilde anlatmaya çalışırım. Ben öğretmenlik yaparken de aynıydı. Bir konuyu hani çocuklara ilk anlattığım zaman birazcık şey anlatırdım. Hani çok fazla anlatamazdım. İnsan tecrübe kazandıkça, tecrübe kazandıkça bazı şeyleri güzel yapıyor. İnşallah ben de bunda öğrendikçe, geliştikçe çok güzel yapacağımı düşünüyorum. Bakalım.
Öyle iniyor şu an. İnşallah inerse. İndi bakalım, kurması da zor olmaz diye düşünüyorum. Ya benim bilgisayar dediğim gibi birazcık çok iyi değilmiş. Değiştireceğiz ama maalesef şu an değiştirecek durumum yok. Ama çok istiyorum yazılımı. Hani yazılım öğrenmeyi o kadar çok istiyorum ki. Evet diyelim. En son bunu Python'ı çalışırken bu süreçleri yapıyordum. Python çalışırken de söyleydi. Ay çok kötüydü. Şu an aklıma geldi. Ya benim bilgisayar fazla böyle iyi olmadığı için yüklüyorum, kaldırmıyor, bir şeyler siliyorum, tekrar yüklüyorum. Aynı süreçte tekrar next, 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 next falan. Ay çok kötüydü. Hani böyle bazen siliyorum, işte silmemem gereken şeyi silmiş oluyorum, yanlış yapıyorum. Python kimse bilmiyor, daha yeni olduğu için genelde işte yazılımcılar C, C Sharp falan bildikleri için. Aa, şu an o anlar aklıma geldi next next deyince. Geçelim bakalım. Bir taraftan kahvemi de içeyim de. Kendime gelmek istiyorum. Çalışamıyorum. Vicdan azabı yapıyorum çalışamadıkça. İnsan kendine ya çalışmaya adamalı bazı yerde. İnsanları adadığın zaman olmuyor. İşte bu biraz inerken şundan da bahsedeyim. Ben tesettürlü biriyim. Dün doktora gittim. Dün bir anda orta parmağımda, hatta sol elimin parmaklarında böyle damarlarında şişlik oluştu. Böyle morarma, damarlar patlayacak şekilde böyle büyüdüler, belirginleştiler. Benim de kalp çarpıntım oluyor. Önceden bir iki defa sanırım. Yani doktora o an gidemedim. Hani belirtiler olduğu zaman böyle bir anda hani şeyin belirtisi vardı. Kalp krizinin belirtisi çok fazlaydı. Bir anda uyuyup kaldım. Sonrasında böyle ayıldım gibi bir şey oldu. Uyumadım hatta, bayıldım gibi bir şey oldu. Halsizlik, hareketsizlik, yorgunluk falan filan. Ama dün ya bu aralar son bir haftadır kalp çarpıntım vardı. Dün işte yoldan geldim, uzun yoldan geldim. Bir anda kuşum elimdeydi. Elimdeyken elim böyle şey etti, çekilmeye başladı. Damarlar sanki çekiliyor gibiydi. Bir anda koluma ağrı girdi. İşte damarlarım büyüdü. Böyle kocaman oldu. Renkleri mosmor oldu falan. Şiştiler. Bildiğiniz parmağım iki katına çıktı. O kadar çok korktum ki.
Böyle aşırı kötüydü. Daha sonra hemen kardeşimle birlikte yaşıyorum. Kardeşimi aradım. Doktora gittik. Ben doktora giderken biraz da nasıl diyeyim size? Korkan birisiyim. Böyle çok korktum, titriyorum falan korkudan. Panik atak birisiyim. Daha yeni aklıma aldı. Ay kafam o kadar kötü ki. Konuşamıyorum bile. Neyse doktora gittik. Ben oraya gidene kadar düzeldi hani. O böyle şişme gitti. Damarlar biraz daha düzeldi. Damarların normal hale geldi. Anlattım işte. Dedi ki boyun fıtığı olabilir dedi. Yine de bir doktora görünün dedi. Neyse acile gitmiştik. Kütahya'da bir acile gitmiştik. Acile gittik. Doktor dedi ki hani kalple alakalı bir şey olduğunu sanmıyorum ama yine de bir şey yapalım. EKG çekelim dedi. İşte EKG çekmek için gittik. Doktorun hemen böyle çaprazında bir yerdeydi. Oraya işte perdeyi çektim, EKG'mi çektiler. Daha giyinmeden hemşire böyle perdeyi açtı çıktı, kapatmadı da. Hani benim kapalı olup olmamam önemli değil. Herhangi bir bayana karşı benim EKG'mi çeken de bayandı. Bu şekilde yapması çok terbiyesizce bir şey. Ya ben eleştirmeyi severim, eleştirilmeyi severim. Hani yanlış yapılan bir şeye de sen doğru yaptın diyemem. Zaten hastayım, uğraşacak halim yok. Korkmuşum. Bir şey demedim. Keşke deseydim. İsmini bilmiyorum, görmedim o an. Görseydim şeyden falan şikayet edecektim. CİMER'den. Aslında isimsiz şikayet edebilirsem onu da yapabilirim. Bilmiyorum, bakayım. Çünkü böyle üstü kapansın istemiyorum. Bu çok saygısız, kötü bir hareket. Bir kadının bu şekilde yapması çok kötü. Saygısızlık yani. Sen hemşiresin orada, görevini adam akıllı yap. Senin görevin sadece orada şey etmek değil. Hasta gizliliği diye bir şey de var. Hani bilmiyorum ya, bu insanlar nasıl bir şey. Mesela ben diyorum ki doktora, benim çarpıntım var. Tamam, benim ailemde kalple alakalı bir sorunu olan yok. Ama benim çarpıntım var. Benim 2-3 defa bu riskim var. Ben doktora gittiğimde bana hep panik atak deyip gönderiyorlar. Ama panik atak değil. Geçen sene kan testi yapmışlar. Kan testinde bir tane değer pozitif çıkmış. Bunu da araştırdığım zaman işte kalp şeysi olabilir. Hani kalp krizi geçirmiş olabilir falan yazıyordu. Ben o sıralar gerçekten çok kötüydüm. Hastaydım. Geçirmiş olabilirim. O sıralar zaten böyle Anlattığım belirtilere uygun bir şey oldu. Mesela bir anda bir sıcak bastı, bir terleme bastı. Aşırı terlemeye başladım. Öyle geliyor. Bir anda sıcak basıyor, terliyorum. Daha sonra çarpıntım çok fazla oluyor. Hani bir çarpıntı var, ağzımdan böyle kalbim çıkacak gibi ama bu öyle değil. Aşırı çarpıntı var, sanki yüreğimi delip çıkacak gibi, yüreğimden gidiyor gibi. Aşırı çarpıntım oldu, bir yorgunluk çöktü üstüme. Böyle şöyle diyeyim size, telefonla konuşuyordum. Telefonu bile kapatamadım. Arkadaşıma dedim ki ben çok kötü oldum, telefonu kapat. Böyle yattığım yerde sonra bir üşüme geldi. Bir anda uyku bastırdı ve uyumuş kalmışım. Ne zaman uyandığımı hatırlamıyorum. Bu son bir senede 3 defa, yanlış hatırlamıyorsam 3 defa oldu. Uzun bir süredir olmuyor, Allah'ıma bin kere şükür. Ama ne bileyim hani ben bunları yaşadığım için kalpten dolayı biraz şeyim. Ya bir de testi kırıldıktan sonra ben o testi tamir etmeye çalışmanın ne anlamı var? Anlatıyorum adama, yok diyor fıtıktan. Tamam fıtıktan olabilir ama en azından bir şeyler yap ya. Hani tamam de hani sen çok korkmuşsun, bir sakinleştirici yaz. Bak de hani bir şeyin yok ama yine de önlem amacına ben sana bir sakinleştirici yazayım de. Bilmiyorum ya, insanlar mesleklerini adam akıllı yapmıyorlar. Benim üzüldüğüm şey bak öğretmenlikte de o. Hani bakıyorum, ben 2 sene öğretmenlik yaptım. Benim öğretmenlik yaptığım gibi öğretmenlik yapan çok az insan var. Üzülüyorum. Hak etmeyen kişilerin hak ettiği yerde, hani hak etmeyen kişilerin o yerlerde olmasına üzülüyorum. Benim şu şekilde çabalamam ama onların böyle şey etmesine üzücü bir durum yani. Kıskanmıyorum. Ama üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Ne yapalım, kaderimiz böyleymiş. Yazılıma da bu şekilde başlamıştım. Ben yazılım, bilgisayar bilmiyorum. Hani çok aram yoktu. Ama bu yazılımcılar, nasıl diyeyim size, yazılımla uğraşmak çok bambaşka bir şey. Hayran duyduğum bir şey. Mesela bir şeyleri yapıyorlar, yaptırıyorlar ya. Düşünsene robot, cansız olmayan bir şey, cansız olan bir şey. Bugün hiçbir şekilde konuşamıyorum, kusura bakmayın. Cansız olan bir şey hareket ediyor. Ya da şu küçücük bilgisayarla neler yapabiliyoruz? Hayranlık uyandırıcı bir şey. Hem böyle o dünyanın içine girmek istedim.
Hem ne bileyim değişik ya. Böyle hayatımı kurtarmak istiyorum. Hak ettiğim yerde olamadım. Ama hak ettiğim yere ulaşmak istiyorum. Bunun için çaba gösteriyorum. Çok fazla uğraşıyorum. Çok fazla tuşa basıyorum. Diyorum ki birinden biri olacak ya. Bıkmadan, usanmadan. Bu yoruyor illa ki. İşte dediğim gibi çarpıntılarım bitmiyor. Geceleri kabuslarım bitmiyor. Hiç olmadık yerde böyle üzüntülerim bitmiyor. Mesela öğretmen konusu olduğu zaman, açıldığı zaman yüreğimin sızlamasını kimse anlayamaz. İçimdeki o acıyı, ne bileyim çocuklara olan özlemimi. Öyle. Neyse. Finish demişiz. Bakalım. İnşallah doğru kuruyorumdur ya. Açmaya çalışayım. Evet. Ben bunu tekrar mı kurmam gerekiyor? Şimdi şunları bir teker teker kapatalım. Aa, bakın OBS kullanım bilgileri. Programı ne için kullanmak istediğinizi belirtin. Yayın için en iyi hale getir. Kayıt ikinci sırada. Sadece kayıt için en iyi hale getir. Yayın yapmayacağım. Sadece sanal kamerayı kullanacağım. İnternet hızınıza göre en iyi ayarlar karar verecektir. Derek herhangi bir zaman çalıştırılabilir. Yayın için en iyi hale getir. Kayıt ikinci sırada. Ben şu an kayıt yapacağım için sadece kayıt için en iyi hale getir. Sanal kamera ne acaba? Bir dakika. Sanal kamera ne demek? Yazalım bakalım. Sanal kamera nedir? Ne için kullanılır? Video paylaşabilen uygulamaları kullanarak ekranınızı kaydetmek için tasarlanmıştır. Kurmak için kullandığımız yazılım ekranı paylaşmıyorsa kullanabilirsiniz.
Allah Allah. Ben sadece kayıt açayım ya. Sadece sanal kamerayı kullanacağım. Yayın yapmam ya. 60 ya da 30 ama yüksek çözünürlük. Yüksek çözünürlük. Bunu anlamıyorum. Tuval taban çözünürlüğü yayın veya kayıt yapacağınız çözünürlük ile aynı olmak zorundadır. Onda değildir. Gerçek yayın kayıt çözünürlüğünüz kaynak kullanımı ve bit hızı gereksinimlerini düşürmek için tuval çözünürlüğünüzden aşağıya boyutlandırılabilir. 30 60 30 ama mümkün 60'ı tercih et. Bunu diyelim, ilerleyelim. Şu an korkuyorum. Bu program tahmin edilen bu ayarın sizin için en uygunu olduğunu belirledi. 30'muş ayarı kullanmak için ayarları uygulaya tıklayın. Sihirbazı yeniden yapılandırmak ve denemek için geriye tıklayın. Ayarları kendinize yapılandırma. Uygulayayım ya, zaten bilmiyorum ki. Şuradan ses ayarlanıyor galiba. Aa, yaptım sanırım. Kaydı başlat, yayını başlat, sanal kamerayı başlat. Stüdyo. Aa, hadi gözümüz aydın. Hadi yaptık bakalım. Hem güzel bir dertleşme oldu bence. Burayı kullanmak iyi. Bundan çıkamıyorum. Benim niye hep böyle şeylerim oluyor bilmiyorum. Şu yazılım. Şunu çıkalım, belki o da çıkar. Debug atmamız lazım. Sıfır hata veriyor. Bunu sanırım tek başıma yapamayacağım. Büyük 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 ihtimal nişanlımla birlikte sorun şu olacak. Ben böyle ona soracağım. Ben ona sordum nasıl olabilir? Görmem lazım dedi. Böyle dediği zaman da sinir oluyorum ya. Diyorum ki sen bence yazılım mühendisi değilsin. Çünkü haksız mıyım? Bana bir şey söyleyin. Ben böyle anlattığım zaman anlaması lazım. Allah Allah.
Normal ben böyle anlattığım zaman kendim çözüyordum ama bunu gerçekten çözemedim. Sinir oldum. En son işte nişanlımı aradım, dedim ki hani sinir oldum, delirdim, Allah aşkına bakıver. Dur dedi, sinir olma, benim şu an çok önemli işim var, sonra bakacağız. O arada zaten yola çıktım falan filan derken bakamadık. 2 gündür bakamıyoruz. Bugün bakacağız inşallah. Saat de 11 olmuş. Öyle. Siz de kendinize çok iyi bakın. İlk başta dediğim gibi lütfen kendi kendinizin ilacı olun. Başka kimseye bakmayın. Ya insanlar çok kötü. Gerçekten çok kötü. Derler ya, ya bu deveye ayak uydur ya bu diyardan gitme, öyle bir söz vardı. Kendi hayatınızı çizin ya. Boş verin. Ne deveye ayak uydurun, ne şeyin gidin. Kimseye karışmayın. Kimsenin de size karışmasına izin vermeyin. Kimseden sevgi beklemeyin. Kendi sevginizi, kendi değerinizi kendiniz bilin. İnsanlar çok kötü. Hani 1000 defa, 1 milyon defa söyleyebilirim ki insanlar gerçekten çok kötü. En ufak bak çok iyi insan bile en ufak böyle yaptığınız kötü bir şeyde ya da kendinize yarayacak ama onu düşünmek istemediğiniz bir şeyde sizi kötülüyorlar. Sen kötü oluyorsun. Onun için insanların ne dediği, ne yaptığı pek de umurumuzda olmasın. Sadece kendinizi sevin. Başka bir videoda görüşürüz. İnşallah bir dahaki yazılım videosu şey şekilde gelecek. Bu OBS'yi kullanarak tekrardan Benjamin Bey <laughs> yanlış hatırlamıyorsam teşekkür ederim. İnşallah yani bence çok güzel bir uygulamaya benziyor. Biraz daha sağlam kafayla tekrar deneyeceğim. İyi akşamlar diliyorum.